Bait. Oh my god. Oh! Onu da vur.
I'm no
Bana yapıştı.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days.
In the case every time.
Someone needs to break this drone right now. The timing, he swings right round the corner. Som is in danger. Hunter's Fury to support him, and that is great. The play is made, but an instant response again. It's Dapper and Sick. They work their way up short, and they catch the player. That was EU just ulting away out in the open, not anticipating the pace that was being taken to them. You have to see something crazy come out. Oh, what is that? A flick of the wrist. TenZ finds two with a Blade Storm, and now it's a 1v4. Hazed. He does catch the one. Free fires a Sick tries to fight him there with. He's going to meticulously clear it. But how does he take out these players? He has the stun. TenZ just jump peeking with the knives. No, he can collect it. He knows it's a player graffiti, but a crossfire being used at the same time. That's going to signal it. Definitely going to be the B here coming through, and a lot on TenZ. Nice popped up Blade Storm. What is that? Two picks for him. Spends the rest of them, but with the op in hand, a quick swing. The confidence from TenZ is elite.
If he's gonna play close, I'm gonna stun him.
Close, close, and then
Biri gitti.
One more. He was elbow.
Close, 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 close. Wait, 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 wait.
Bir düşman kaldı.
İstersen.
Bıçaklandı.
Nice. Maybe you can rest.
Heaven.
One of them.
Bir düşman kaldı.
Main last, B main.
Golden China.
Ayağım kırıldı. Go! Go go, önden koş.
Solunda, önünde hemen.
Ucuzcu.
Atılırsa bu fake'i güçlendirebiliriz ama biz şimdi yine hücuma başladık.
Çok iyi.
Star'da smoke içerisinde klasik de kill çıkardı. Hesapta kitapta yoktu bu. Buna karşı reaksiyon göstermemiz lazım.
Nasıl?
Ama bu fazla. Haddinden fazla, en sonunda yakaladık onu. Side kontrolü bizde. Yine harika killer bunlar. Easy yakaladı. cNed'in yerini de biliyor. Ve ultide olduğunu Zekin belirtelim. İki oyuncu Heaven'dalar. Bir kill daha geldi Easy'den. Yıldız. Yıldızlığını yapıyor şu ana kadar.
Hadi.
Harika bir vuruş daha. 4 kill'le bu roundu tamamladı. Easy.
Close middle.
One down.
Dead one mid.
One ramp.
Cepte bekliyor dayın.
Bıraktı yalnız.
Bir de oku falan var abi.
Yani görmedi Goppi.
Adam nasıl fokus, baksana kameraya.
Bir şekilde bekliyor. Sürede yavaş yavaş azalmaya başladı Suygetsu. Artık
Nasıl bir çıkış? Rüzgar gibi.
Ferrari.
Direkt
Çok bozuk.
Planning.
<laughs> Destansı Berkut Tepehanı. Akalinç. İkinci ayını kutlamış, sağ yayınlar demiş. Of. Nasıl? Short short short.
Nice
Ya Melih. Bu işte bu. Üçüncü ayın kutlu olsun Akalinç.
Yani.
Av başladı.
Spike B'de düştü.
Üçü tamam.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Double door da girdi, C-Long da var. Helal.
Oy.
Lan ne oluyor?
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Bence biri şurada.
Bekle.
Aynen.
Ne görecekler ki? Gözden uzak. Gözden patlıyor.
Bariyer
Görüşürüz.
Yanındayım koçum.
Midini aldım ya.
Bir düşman kaldı.
Okay.
Çocuk A'da oturuyor zaten.
Tertemiz.
Sıcak olsun.
Fark dörtgen Glove'dan bir tane rifle tercihi nerede kullanacak? Glove bunu derken Sidex erken yakalandı ve ilk oyuncuyu cNed'le birlikte almış oldu. Acend.
Artık alınan bir A kontrolü olacak İzzi'nin çabası karşılıksız. Brave'den gelen sadece bir kill var. cNed'in 3. kill'i. Distu ile birlikte Brave.
cNed.
Artık Ace'e doğru gidiyor cNed ve 10'a 7'ye geliyor Acend. Ya bu roundları çok aramayız inşallah.
Ve bela geldi. cNed belayı atan isim şu
Aha o ok beni bitirir, o ok beni bitirir.
Gözden uzak.
Bir daha da gözüktük ya ona. Kıran olmamış.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Evet abi.
Only one.
Geleyim mi flash tutayım?
At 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 at.
Attım. Ama bir tane atıyorum.
Bekle, isteyeceğim.
Okey.
At.
Bir atıyorum, attım. Ama nice, good trade. Helal olsun be.
One mid.
Yeah, we're going back.
Nice shot. Nice shot. Nice shot.
Spike B'de düştü.
Flash'ım var, oyna. Kör.
Düşman kaldı.
Nice. Helal lan sana.
Şimdi Zyppan Twist'ini de düşürdü. 3 ve 5 pozisyon Kaspe bir kill bulabildi ama arkadaşlarını sıra sıra kaybediyor. Gopi yine Zyppan'ı yakalamış. Backside'de iki tane oyuncu var. Canları az olan. Yine şu anda FPX oyuncuları büyük sıkıntı çekiyorlar Gopi. Clutch'a kadar getirdi. 11 saniye 20 canı var rakibinin 4 kill ve clutch. Gopi 34 yaşında 4 kill. İşte klas, işte tecrübe.
Is not B, guys. Dead.
I'm on hookah probably.
I'm on dead.
Dead. Let's go B maybe.
You should run.
Don't go B.
Or A.
You will not kill my ally.
That's in. Don't peek, don't peek.
Remaining.
How?
Bu neden burada ultiyi açtı?
Bir ulti var.
Tam o da elini tutar da.
Yardımı kesmeye çalışacak Angel.
Ama kanka Astra uzaktan da Astra seyahatiyle site'taymış gibi takılabiliyor ya.
Güvenli davranmaya çalışıyorlar. Twist'in yalnız
Ben olsam Heaven'dan açardım onu. Bak çok yanlış bir ultiydi.
Angel'ı
Ooo, Twist'in böyle yaptı, böyle uzuyor.
Geri döndük bebeğim. Geri döndük. Twist.
Bulunuyoruz ve Starxo'yu burada Brave'in bir şekilde yakalaması lazım. Yavaş yavaş hareketlenmeye başladılar Starxo. Brave'i buldu, 2 ve 4. İşimiz gerçekten güç. Starxo'yu yakalayacağız. Glove bir kill çıkarmış. Kiles. Şimdi oyuncumuzun nerede olduğunu biliyorlar. Glove. 1-2 pozisyon imkansız değil. Zekin canı az. Glove harika bir clutch. Glove 5-2 yaptı Paparası.
Dolduruyorum. İndi.
Aman ulti. Aman is under heaven.
Bir düşman kaldı. 3.
He was mid.
Yerinde. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice man.
With player disadvantage as well. It doesn't necessarily put the round into their favor. Gravwell about to make Gobby that little bit easier to kill, but Aslan somehow gets away with a lot. The one kill, Gobby 14 HP though, won't be doing very much. Obnox, he's wall banging while running, and now got another bolt through the wall.
Lan ne dönmesi, ben çıkamam buradan. Ben çıkamam.
Spike down, attacker spawn.
İkisi girdi sayda.
One enemy remaining.
Three gone.
Reloading.
Ashki though trying to lock things down.
Riggsy got tagged really low.
Because of Shorty, which is such a funny thing. And then now in all that chaos, Frey pushes up front, pulls out the Tour de Force, has a Phantom As well, just swaps back and forth.
What? Gets
He's a master of arms right now. A quick triple.